Ne haber?
İyi abi, senden?
Ne kadar beyaz dişlerim var?
E, yapma.
Hmm.
Tabii.
Bende bir şey oldu. Ee, dişlerimi temizletmeye gittim. Bendekiler e, eski takma, doğduğumdaki dişlerim. Ee, bir şey oldu. Böyle bir e, tatlı bir dişçi kadın var. O te- temiz, temizlerken ne yaptıysa bir şey oldu. Bir tanesi çok acayip derecede karardı böyle. Alttaki dişlerimden bir tanesi yokmuş gibi falan. Hey hey diye acayip duruyorum. Sen ama çok güzel pırıl pırıl parlıyorsun.
Evet.
Yaşlanmıyorsun da ama şimdi çok yaşlı değilsin aslında. seksen bir doğumlusun değil mi?
seksen birliyim. Birkaç hafta önce otuz sekiz oldum.
Evet ama kırklar çok güzel olacak, emin ol.
Bir hareket var. otuzların ikinci yarısından çok memnunum.
Evet.
kırklarla ilgili umudum var.
otuzların başı e, galiba bütün erkeklerde çok salakça geçiyor.
E, yani öyle, evet.
Ya benim için öyleydi. Benim için, benim benim bütün otuzlarım çok kötü geçti.
Benim de arkadaşlarımda da bende de biraz öyle geçti.
Evet. Ne oluyor? Böyle bir e, aşka düşüyoruz, kadınlar falan filan, e, kariyer planlamaları ve perişan şeyler. Halbuki şimdi, şimdi gençlere dikkat ediyorum. yirmi ile otuz yaş arasında aslında hiç umursamıyorlar. Ee, bizim toplumsal yapımızda da böyle bir şey var. Çünkü anne babalar çocuklara bakıyorlar. Ama ancak çocuk otuza geldiğinde anne baba biraz ciyaklamaya başlıyor. Yeter ulan artık, hani ne yapacaksan yap filan diye. Özellikle gösteri dünyasında kariyer yapanlar senin gibi mesela biraz daha serbest kalabiliyorlar. Yani işte ne bileyim iktisat bitirmiş de bir bankaya müfettiş yardımcısı olarak girmiş filan gibi bir şey olmuyor. Ama e, şimdi özellikle son çıkardığın işlerle ilgili e, e, garip şeylere giriştin. Her ay bir klip çekiyorsun. Ve e, iki tane iki tane klip çektin. Bana Yalan Söylediler ve Adaletin Bu Mu Dünya ve bir tanesi yeni yayınlandı.
Evet. O da Bağrı Yanık Dostlara.
Bağrı Yanık Dostlar.
otuz bir Mayıs itibariyle.
Evet. Şimdi e, bu tabii ilginç bir iş. E, istersen bu ikisine birlikte bir bakalım. E, izleyenlerimize de gösterelim. E, hangisi önceyse bilmiyorum. Bana Yalan Söylediler ya da Adaletin Bu Mu Dünya görelim.
Yeni kırk beşli ile Erdem Yener sizlerle Bana Yalan Söylediler.
Dur. Dur. Şimdi burada İzzet Öz'ün bulunmasının da özel bir önemi var. Diyorsun ki hiç unutmuyorum. Televizyonda İzzet Öz'ü izliyordum ve şimdi yeni kırk beşliği Bad ile Michael Jackson dedi. Sonra aha bu olacağım ben dedim. Bu iki bin on altıda Hürriyet'le yaptığım bir röportajda söylemişsin. Sonra İzzet abiyi klipte oynatıyorsun.
Evet. E, T R T Pop saatinde yayınlanan programında e, o anonsu yapmıştı. Ben de Michael Jackson'ın Bad videosunu ilk kez izlemiştim. E, izlediğim şeyden çok etkilendim ve aslında ne yapmak istediğime karar verdiğim gün oldu.
otuz iki sene sonra da İzzet abi bu e, bana yalan söylediler. Aslında bir, bir tık baştan alayım. E, oyunculukla müziği bir arada anlatmanın bir yolunu bulsak o ne olurdu diye e, konuştuk menajerim Yeşim Doran'la.
Hı.
Ve Film Olmuş Şarkılar diye bir projeye e, başlamış olduk.
Hı.
Aslında e, eski Türk filmlerinden bildiğimiz e, şarkıları benim e, yorumumla e, yeniden düzenlenmiş haliyle her ay bir tanesini yayınlayacağız. Bu yıl boyunca olacak. Hepsinin de bir videosu olacak. E, Bana Yalan Söylediler bu projenin ilk e, single'ı oldu. E, yetmişlerde yaşasaydım ne olurdu'nun karşılığı olan bir video çekmek istedik. yetmişlerde yaşasaydım da röportaj herhalde İzzet abiyle yapardık diye düşündüm. E, o cümle de benim için kıymetli bir cümle. otuz iki sene sonra da benim için kursun istedim abi. Değil mi?
Ne kadar güzel bir sanat yönetimi var. Ve az buz para değil bu yani.
Tatlı oldu. Evet, az buz para değil.
Yani evet, bayağı bir yatırımı var.
<laughs>
Yani kolay bir şey değil öyle hadi kameranı al gel de çekelim birlikte falan işi değil yani.
Yok.
Maşallah maşallah. Bu hakikaten hakikaten çok iyi iş. Peki bir de öbür öbürüne bakalım. Adalet malı bir Taxi Driver izliyorum.
Değil mi? Tatlı.
Evet, çok çok iyi yapılmış. İkisi de çok iyi prodüksiyonlar.
Teşekkür ederim.
Yani bir de öyle kolay bir şey değil herhalde. Her ay bir tane klip çekeyim falan da yani.
Evet, evet, oldukça zor. Yani bayağıdır uyumuyorum.
Evet, evet ve çok, çok iyi işler.
Oldukça zormuş.
Peki bunlar ne, nerede yayınlanıyor bunlar?
Ee, bunlar, e, bu e, film olmuş şarkılar benim kendi label'ımdan çıktı.
Hmm.
E, adı Poprak Mahsulleri Ofisi. E, e, Poprak Mahsulleri Ofisi.
<laughs> Bir daha söyle, bir daha söyle. <laughs> Güzel.
E, benim YouTube kanalımda yayınlıyoruz videoları.
Hmm, hmm.
E, o da aslına bakarsanız her şey çok taze. Poprak Mahsulleri Ofisi de çok taze.
Hmm.
YouTube kanalı da çok e, taze.
Hmm.
E, kendi yapmak istediğim şeyi yapmak istedim aslında. Çünkü bu e, eski Türk filmlerinde var olan şarkıları yeniden yapmak, bunda e, nemalanmakla e, katkı sağlamak arasında ince bir çizgi var. Onun tamamının kontrolümde olmasını istedim.
Çok güzel ya. Harikulade bu söylediğin. Peki bir e, konseri olacak mı? Bir toplu gösterisi olacak mı?
Tabii ki. E, hayır yapmadık.
Ya yaptın mı bilmiyorum şu ana kadar. Hmm.
E, çünkü zaten bir ay sonra hani ne çekeceğim falanların derdi de var bir yandan.
Hmm. Hmm. Hmm.
E, dolayısıyla e, uzun vadede film olmuş şarkılar özelinde bir sahne e, çalışmamız var.
Arzu edersen ben çok istekliyim burada. Burada yapmak istersen.
Seve seve. Ya buraya ilk kez geliyorum ve ilk kez geldiğim için çok pişmanım.
Yani bir... Yani hayır hayır zaten çok uzun süredir açık değiliz. E, yeniyiz ama burada burada olursa bizim bir e, şeyimiz de var. Ya bir ip perdeyle ya da bir e, projeksiyon perdesi düzenimiz var. Aslında galiba e, hemen de olabilir ama eğer ki e, sezon açılışı dediğimiz, yani işte okulların açılışı, biz keza bütün yaz boyunca açığız burada kabare olarak ama Ramazan'da da açığız zaten. Ama ve lakin eğer e, hani birkaç tane daha klip biriksin, ondan sonra yapayım, görseli de olsun diye düşünürsen eğer ben e, gayet hazırım.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Bir e, dükkan sahibi olarak.
Eksik olma. Çok teşekkür ederim.
Her ne şartlarda istiyorsan. Çünkü bu, bu çok bu çok tabii e, iyi. Bir de e, Bir de başka bir iş var. Manga'dan Ferman'la beraber yaptığın bir üç yüz altmış derece klip çekiyorsun.
Hı hı.
Ee, belki on.
Belki benim iki bin sekiz yılında çıkardığım, hatta çıktığımın ilk ayında falan e, televizyon çocuğuna gelmiştim. Te- hayır, Zaga'ydı o zaman.
Hı. Zagama. Oo, çok sene olmuş ya.
Pardon. İki, e, o şarkının onuncu yılıydı.
Hı hı hı.
E, biz de onuncu yılına özel bir şey yapmak istedik.
Hı.
E, sağ olsun Ferman'la birlikte bir e, featuring şarkı yapmış olduk.
Peki bunlar yani hangisi daha şimdi ileride gidiyor? Yani oyunculuk mu daha ileride gidiyor yoksa müzik mi daha ileride gidiyor? İkisi beraber gidiyor galiba.
E, oyunculuğu hobim zannediyordum ama yıllar içerisinde ikna oldum ki o hobi değil artık.
Evet.
E, dolayısıyla iki, iki tane...
Ama arada birçok ama birçok tabii seni geçindiren e, iş oldu bir kere. Bir uzun bir reklam serisi oldu.
Tabii.
Onlar şarkıcılıkla değil oyunculukla elde ettiğin işlerdi galiba, değil mi?
Aynen öyle. Aynen. Tabii ki. Tabii ki.
Ve
Yani e, artık iki mesleğim var. İkisinin e, kardeş kardeş geçiniyor olması gerekiyor.
evet.
E, bu yazda
Ama biraz biraz ticari düşünebilmen gerekiyor arada.
e, o konuda zorlanıyorum ama elimden elimden geleni yapıyorum.
<laughs> Yani aslında evet zor, zor olan o. Çünkü e, artık dijital devrimle beraber e, galiba sanatçılar aynen senin yaptığın gibi kendi kanallarını kurarak, kendi yayınlarını yaparak, kendi prodüksiyonlarını gerçekleştirerek tamam az olsun benim olsun, ben kontrol edebileyim, ben e, dinleyicimle ya da izleyicimle e, direkt ilişkimi kurayım ve o mekanizmayı, bütün o mekanizmayı kontrol edeyim düşüncesindeler. Ama bir yandan da bu beni korkutuyor. Özellikle bütün sanatçılar için korkutuyor. Yani hakikaten biraz e, nasıl söyleyeyim, empati yaparak korkuyorum. Çünkü e, bir yandan da sanatçı diyor ki bakıyoruz yani çok çok basit bir şey. Bugün yani her vatandaşın yaptığı şey işte Instagram'dan güzel bir fotoğrafını koyuyor. E, beş dakika sonra kontrol etmeye başlıyor. Acaba bu benim e, şeyim, fotoğrafım. Acaba yeterince like aldı mı? İşte bakalım e, kimler yorum yazdı falan filan. Şimdi orada herkesin kendisine göre bir hesabı var. Yani diyelim ki e, çok tanınan bir vatandaş değil, e, çok popüler bir vatandaş olmadığını düşünelim. Belki on tane like, iki tane yorum onu mutlu edebiliyor. Ama bunun popüler bir insan olduğunu düşünelim. Ona da e, bir milyon tane like gelirse ha, e, ve işte atıyorum e, beş yüz tane e, beş yüz tane güzel comment gelirse diyor ki okey tamam bugün bugün yaptık, bugünü bitirdik yani.
Okan abi, bu işin bir sonu olsaydı onu Michael Jackson'da görürdük.
He, ha?
Ee, yani bu uzun bir yol. Ee, yapılacak...
Ama tatmin mi acaba, tatmin olunuyor yani bu bundan tatmin mi olunuyor diye bütün bu parçalanmış medyada tatmin olunuyor mu acaba? Yani herkese yeteri kadar ulaşılabiliyor mu acaba diye endişe ediyorum. Ya da belki hiç bu soruyu sormuyorsun bile kendine.
Hayır. Hayır. Hiç, hiç bu soruyu sormuyorum bile.
Sormuyorsun. Aha.
Yani e, bu şu şartlarda, şu organizasyonla, bu davranışla böyle olurdu'nun peşine gidemezsiniz.
Ha.
E, çünkü birçok farklı şartlarda çok başka şeyler de olurdu. E, bunu sektörün bir parçası olduğunuzda okumak çok kolay ki e, sen çok daha iyi bilirsin.
Hı.
E, bu kadar uzun süredir varsın.
Estağfurullah.
E, ona bakmıyorum. E, ben ifade etmek istiyorum. Benim derdim anlamak ve anlatmak. E, bunu yapmak istiyorum. Ve e, bu iş anlamak ve anlamak kısmındaki niyet karşılıklı olduğunda da anlaşmak beş dakika. E, bu kolaylıkta olmalı bence iletişim.
Hı.
E, bunu tek başına sağlamak e, zor. E, ama zaten ne kadar olacaktı ki? Mesela bir milyonla mı rahat edecektim ya da on milyon mu?
Hı.
Yani e, yüz milyon mu? Bilmiyorum ki. En doğrusu e, doğru olanı, ne kadar olduğu değil. Doğru olanı ve bu, bu yolun ahlaklı bir yerinde veda etmeli. Kıymetli olan o.
Hı. Evet, aslında bu, bu tabii ki bunun tartışması pek bitmeyecek. Çünkü genelde mesela senin gibi hem e, e, dramada başarılı olan hem de müzikte başarılı olan bir adam için belki hayat o kadar kolay değildir. Çünkü bir yandan da işte menajerler var, işte yapımcılar var. Sinemadaki yapımcı, müzikteki yapımcı, e, televizyondaki yapımcı, reklamdaki yapımcı. Bir de bunlar var ve bu yapımcılar ve menajerler tabii ki seni sürekli çalıştırmak istiyor. Çünkü ticari bir müessese bu.
Hı hı, hı.
Yani seni çalıştırmak isteyecekler. Yani sen yapımcıya ya da menajere şöyle söyleyemezsin. Yani ben işte üç ay ortadan kayboluyorum. Ya da işte ben altı ay ortadan kayboluyorum. Ha, kafamı bir felsefeye taktım falan filan.
Benim genel yaklaşımım en başta, işbirliğinin en başında vizyonel olarak bir ortak bir mutabakat sağlamak.
Hı, hı.
O mutabakat sağlandıktan sonra teslimiyettir.
Hı.
E, çünkü ben yani çalışırım.
Ama onlar seni çalıştırmak isterler.
E, tabii ki çalışırım ama zaten biz bunu konuşmuş oluruz.
Hı.
Nasıl çalışmam gerektiğini de konuşmuş oluruz.
Hı.
Ne yapmak istediğimi de, nereye varmak istediğimi de, nasıl anılmak istediğimi de, bütün bunları da konuşmuş oluruz.
Hı. Hı. Hı.
E, ondan sonrası o, benim bu anlattıklarımı onun kendi vizyonuyla değerlendirme işidir.
Hı. Aslında ben bunun örnek olduğunu düşünüyorum. Şimdi mesela senden önce bu gece konuk olarak aldım. Önce Deniz Seki vardı. Deniz Seki ile konuştuk. Samimi bir konuşma gibi gitti. Ondan sonra Gülben Ergen'le konuştum. Yine samimi, fena değildi. Şimdi seninle konuşuyorum tabii. Başka şeyler görüyorum yani. Üç farklı şey görüyorum.
Hı hı.
Ben değil. İzleyici üç farklı şey görüyor.
Hı hı.
Üç farklı kariyer planlaması görüyor. Yani. Ee, ve Bunlardan hangisi daha akıllıca, hangisi daha iyi, hangisini tercih etmek lazım? Yani bu bu açıdan da fikir veriyor. Onun için bunu zaten e, bu yeni program serisinde de yapmaya çalıştığım bu aslında birazcık da. Çünkü eskiden bu talk show programlarını yaparken işte ya Amerikalılar gibi ya işte bizim masa düzenimizde falan şöyle şeyler yapıyorduk. İşte acaba ne şaka üredi buradan? Hani buradan ne şaka çıktı <laughs> falan gibi bir şey. Fakat sonra fark ettim ki aslında herkes, tabii televizyon Amerikan icadı olduğu için bunu yapmaya çalışıyoruz ama e tamam herkes e, şaka yaparken bir yandan da e ulan hani hiç kimse samimi bir şey konuşmayacak mı acaba? Ya da hiç kimse mesela dün gitar çalmaya başlamış bir çocuğa ya da resim çizmeye başlamış ya da oyunculuğa hevesli bir çocuğa bir şey enteresan bir fikir vermeyecek mi acaba? Çünkü ben bu fikirleri alıyorum. Daha çok Amerikalılardan değil, Avrupalılardan. Genelde Fransız televizyonundan alıyorum o fikirleri. Yani nasıl fikirler? Mesela orada bir sanatçıyı görüyorsun. Herifin gayet samimi konuştuğunu görüyorsun yani. Mesela adam kariyer planını, aynen şimdi senin anlattığın gibi kariyer planını diğer başka birisinden tamamen ayırabiliyor. Ve o zaman bir şeyler üretmeye başlayan bir genç diyor ki ha bir dakika diyor yani. Ha bir dakika yani böyle de var, böyle de olabilirmiş bir insanın kariyer planı. Yani mesela e, e, bu e, benim çok beğendiğim ve eninde sonunda burada kabarede sahneye çıkmasını sağladığımız, benim yirmi beş senedir hayranlıkla her gün müziğini dinlediğim Arthur H diye bir Fransız adam var. Paris'e gittim. Sadece bir buçuk dakika adamla konuşmak için, yani elini sıkmak için bir buçuk dakika için. Ve konserini izledim. After show'unda da adamı gördüm. Sonra Fransız Kültür Ateşeliği'nin de katkısıyla adam buraya getirdik ve burada bir, bir gece bir konser verdi. Türkler de vardı. Bütün kabareyi daha çok Fransızlar doldurdu. Ve o kadar hayranlık duyduğum bir adam ki o da lütfetti benimle beraber. Burada sabaha kadar oturdu konserden sonra. Genelde oturmazmış. Hemen kalkar gidermiş. Hemen hemen benim yaşlarımda bir herif. Ve Ve bir anda dedim ki yani bu herifinki gibi de bir kariyer planı olabilir. Çünkü adam Paris'te konserini izlemeye gittiğimde hep bana benzeyen tipler gördüm. Ne gençlerdi, ne çok yaşlardı. Ortalama bir entelektüel Fransız grubu, yani biraz onların bon chic bon genre dediği, bobo dedikleri böyle biraz hem entelektüel hem biraz burjuva falan filan tipler. Ve burada da öyle tipler geldi. Yani sonra düşündüm ki bir dakika ya, yani hakikaten herkesin de korkunç satması, korkunç büyük konserler yapması gerekmiyor. Herif Paris'te herhalde yılda belki iki ya da üç tane konser veriyor ve ondan sonra ondan sonra gelen paraya da razı oluyor. Hiçbir arsızlığı yok para konusunda. Araştırıyor, her sene müziğini değiştiriyor, bir şeyler yapıyor filan. O zaman, o zaman kendi kendime düşündüm ki evet ama biz Türkiye'mizde e, bir şeyler yapmak isteyen gençlere hep aynı şablonu dayatıyoruz. Tarkan, Hayır, bundan başka da bir kariyer planı olabilir. Ve bunu gösteriyorsun. Şu anda bize gösteriyorsun.
Ee, yani herhangi bir şey olmak zorunda değil. Ee, bir zorunluluk değil bu. Yani bir, bu e, öyle bir döngü ki yani kapılıp e, yedi yirmi dört bununla da yaşayabilirsiniz.
Hmm.
Hayatınız bu olabilir. E, ama sizin de olsun istersiniz. Bir kısmı da size ait olsun.
Yani şöyle bir şey, yani şunu öğrenmek istiyorum. Mesela senden önce aldığım kızlara göre yani e, mesela yani böyle bir Instagram'da ne oluyor acaba filan gibi endişelerim var mı ya da Twitter'da falan?
Yok.
Yok değil mi?
Çok, e, yani o bizim aramızda da kavgadır. Yani çok fotoğraf paylaşmıyor olmam.
Ha. Aslında herkes sana koymanı istiyor.
Birazcık aktif.
Fotoğraf koy diyor.
E, e, yani evet, biraz daha aktif olunmalı.
Ha.
Ben iyi takipçiyim de yani bazen şey oluyorum şimdi hani şu, şurayı çekeyim, yani ne yapacaklar bunu falan oluyorum bazen.
Ha. Ha. Ha.
Böyle bir e, hani neyi gö- göster paylaşmayı e, umduğum, beklediğim bir şey olduğunda durmuyorum zaten o dakika hemen paylaşmak istiyorum.
Ha.
Ama kendime o kadar paylaşmaya e, değer bulmuyor olabilirim.
Ben de bulmuyorum. Ben, ben kendimi çirkin falan bir herif buluyorum. Yani suratını koyduğun zaman güzel like alıyor.
Yani az önce aşağıda geyiğini yaptık. Çirkinliğimi kapatayım diye sakallarım var diye.
<laughs> Peki, şimdi bir arkadaşımızı daha eğer lütfeder kabul edersen. Hanımlar beyler, Özge Özbek. Evet, e, benle baş başa olmak ister miydim bilmiyorum ama e, e, pek. Hmm. Beyefendiyle tanışıyor musunuz?
Aha.
Hı. E, sevmez misiniz birbirinizi?
Sen meşgulsün galiba. <laughs>
Çok severim. Gayet başarılı. Evet. Yeni albüm.
Evet, yeni proje başladı.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Muhabbetimiz de varmış bak.
Var canım olmaz.
Evet ya. Ee, şöyle bir sözün var. Bazen ben de artık ne zaman yırtmaçlı şeyler giyeceğim diye düşünüyorum.
File çoraptır o. Daha
Hayır hayır, burada demişsin ki yırtmaçlı şeyler.
şeylerse etektir o.
Herhalde etek yırtmaçlı ama gördüğümüz gibi yine üzerinde yırtmaçlı bir şey yok. İşte ben bu konu, bu konuyu tercih etmiyorum. Ben yırtmaçlı, onu söylediği gibi yırtmaçlı şeyler giyen konukları tercih ediyorum. Bütün e, bütün programlara niçin evin en edepli kızı olarak katılıyorsun?
Ee, hmm. Çünkü öyle şeylerim yok.
Ee, hmm. E var işte bir tane omzunu açıkta bırakmışım böyle ferah feza.
E o kadar işte.
Evet.
Anca o kadar.
Hmm, hmm, peki. Ee, şimdi bu biraz son oyundan bahsetmek istiyorum seninle.
Hı hı.
Açık Aile. Biz de o burada oynayacak.
Evet, çok heyecanlıyım.
Oo, hakikaten bunun için ne heyecanlısın ama kaç kere oynadınız? Çok başarılı oldunuz. Kıbrıs'a gittiniz, geldiniz, bir sürü yerde oynadınız filan.
Aynen çok çok güzel bir yarım sezon geçirdik. Biraz geç başladık biz.
Hmm, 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 hmm.
Aralık ayı sonunda başladık. Yaklaşık üç yüz elli dört yüze yakın oyun oynadık. Kıbrıs dahil.
Hmm.
Ee, müthiş geçti. Çok eğlenceli bir oyun.
Giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bir saat on beş dakika. Müthiş bir komedi.
Bizler galiba tiyatroyu tarif ederken böyle bir şeyin derdine düştük. Yani iğne yaptırırmış gibi geliyor herhalde bize.
Evet, evet. Bu
Mesela konserler öyle anlatılmıyor da biz tiyatroyu anlatırken şöyle anlatıyor. Hemen geçiyor. E, sinek sokması gibi hiç acıtmıyor falan gibi.
neden biliyor musun bu cümleyi kuruyorum?
Neden bu?
Çünkü e, oyun bittikten sonra herkesin istisnasız söylediği tek cümle bu. Çok çabuk bitti. Çok çabuk bitti. Çok eğlendik ve niye bu kadar kısa sürdü?
Ve de bir ödül aldın.
Çok çabuk bitti.
Bir ödül aldın bu oyunla.
Evet, en iyi en iyi müzikal, en iyi komedi kadın oyun.
Evet. E, komedi müzikal dalında en iyi kadın oyuncu ödülünü aldın.
Kadın oyuncu ödülü aldım, evet.
Evet. Peki aslında biraz daha havalı konuşabilirsin yani. Böyle hemen geçiyor, hiç merak etmeyin falan, hiçbir şey olmayacaksa e, sizi şey yapmayacağız, esir etmeyeceğiz falan filan gibi.
Ya sadece şunu söylemek istiyorum. Çok seviyorum oyunumu.
Hmm.
Çok seviyorum. An Antonio şu an.
Oynamak istiyorsun. Radyo, Show Radyo'daki programda da aynı şeyi anlattın.
Evet, evet.
Sürekli aynı şeyi anlatıyor. Oyunu çok seviyorum, oyunu sürekli oynamak istiyorum. Her yere gidip hatta böyle e, sünnet düğünlerinde, e, ondan sonra e, evlerde de gidip oynayabilirim kadar. Yani o kadar istiyorum bu oyunu.
Evet, sa- salonda kırk kişilik
Yani oyuncu düşün ki e, oyuncu kendini aşağılamaktan vazgeçmiyor. Yani lütfen bana bu oyunu oynatın. Ne olursa olsun ben bu oyunu oynayayım diye. Kimle beraber oynuyorsun?
Kubilay Penbeklioğlu şehir tiyatrolarından.
Kubilay'ın soyadı çok zor, söyleyemiyorum. Radyoda da söyleyemiştim. Pembeklioğlu. Evet.
Penbeklioğlu, evet.
Peki ve ikiniz e, bir e, şey oynuyorsunuz, böyle bir aile ama bu Dario Fo'nun bir oyunu.
Hı hı.
Dario Fo Nobel ödüllü çok önemli bir e, yazar ve eşiyle beraber yazdıkları e, bir oyun ve bak bunu hepsini radyo programı, Show Radyo'daki programdan hatırlıyorum ki o kadar beni etkilemişsin ki demek ki o programda ne konuştuysak hatırlıyorum.
Önemli bir yazar.
<laughs> E, ve e, yeni bir oyun bir kere e, ve bir aile var ve adam e, belki biraz e, yaramazlık yapmak için eşine biz artık açık aile olalım, ben canım ne istiyorsa yapayım evet. Falan filan diyor. Sonra ne oluyor?
Sonra ne oluyor? yirmi beş yıllık bir evlilikten bahsediyoruz. Ee, ve artık adam evinde sadece anne gördüğü için, e bir ev kadını gördüğü için artık bu durumdan sıkılıyor ve yine heyecanları aramak üzere e, kapıyı aralıyor.
Evet ama e, tabii ki yirmi beş yıllık bir evlilikten sonra e, adam evde Beyoncé göremez ki, doğal.
Açık aileyi e, görmeyi umuyor. Tabii ki umuyor.
Görmeyi umuyor mu? O kadar mı iyi bir adam?
O kadar da vazgeçmiyor. Tabii bir e, muhasebeciyi oynuyor Mavretti, bir muhasebeci.
Hmm. Hmm. Hmm.
Fakat kadına çeşitli yollarla açık ailenin e, çok e, entelektüel bir tarafı olduğunu, işte evliliğin aslında e, modern olduğunu, aslında seksenli yıllarda yazılmış bir hikaye bu, seksenli yılların İtalya'sında yazılmış bir hikaye.
Modern olduğunu.
E, dolayısıyla evlilik kurumunun e, ona göre ne kadar e, sisteme dayatılmış bir kurum olduğundan bahsediyor. Kadını öyle empoze ediyor.